Yaptığım videoları seviyorum. Biraz da siz de farklı yerler görün istiyorum. Burası yine Avşa. Elimizdeki imkanları en iyi değerlendirebileceğimiz yerlerden biri. Şimdi bugünlerde yine çok sıklıkla yaşanan bir konu var. O da kadınların göğsü, kıllı bacakları, memeleri, işte omuzları, oraları, buraları ve kadınlarla veya onların kıllı bacaklarıyla, ki hepimizde kıl oluyor. Erkeklerde nasıl varsa kadınlarda da var ve bazen almıyoruz ya da alerjimiz olabiliyor veya ne sebeple olursa olsun kıllı bacaklarla dolaşabiliyoruz veya mememizin ucu görünebiliyor veya sütyen takmıyoruz. Bunlarla uğraşmak yerine acaba diyorum cinayetleri nasıl önleyebileceğimizi, şiddeti nasıl azaltabileceğimizi, özellikle de bu ekonomik krizde her şeyin bu kadar pahalı olduğu bir dönemde nasıl daha iyi duruma ulaşabileceğimizi, bunları mı konuşsak diye düşünüyorum. Veya acaba teknolojik olarak sanat ve kültür anlamında nasıl ileri gidebiliriz? İnsanların psikolojisi son derece bozuk. Onları toparlayabilmek adına bir araya gelip sempozyumlar mı yapsak acaba veya kongreler mi düzenlesek ve bu kongrelere sosyologları, psikologları, sanatçıları, halktan insanları, sporcuları ve herkesi mi davet etsek? Bu kadar önemli işlerimiz varken artık acaba kadınların memesini, göğsünü, orasını, burasını bir bıraksak mı? Ne dersiniz? Hayatta kalmaya devam. Siz size bazen yetersiniz. Görüşürüz.